sekize bakalım. Ardışık her iki istasyon arasında eşit mesafe olan on istasyonlu bir metro hattında sabit hızlı iki trenden hızı az olanı birinci istasyondan, hızı fazla olan tren ise onuncu istasyondan birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyor. Hızı az olan tren dördüncü istasyona ulaştığı anda diğer tren beşinci istasyona ulaşıyor. Şimdi bu dördüncü istasyona ulaştığında bir, iki, üç x yol alır. Bu beşinci istasyona ulaştığında bir, iki, üç, dört, beş x yol alır. E bunlar aynı zamanda gerçekleştiği için dolayısıyla bu aracın hızı üç V ise e, bu aracın hızı beş V olur. Şimdi devam edelim. Buna göre hızı az olan tren onuncu istasyona ulaştığı anda yani e, ne kadar yol gidecek? dokuz x'lik yol gidecek. üç V hızıyla T zamanda. Buradan e, V çarpı T üç x olur. Diğer, diğer tren birinci istasyona ulaşıp hiç vakit kaybetmeden geriye dönerse bu tren kaçıncı istasyona ulaşır? E, T üç x bölü V olduğu için zamanları aynı olacağı için bu ne kadar yol alır? Hızı beş V, zamanı da üç x bölü V olduğu için V'ler sadeleşir. on beş x'lik yol alacak. on beş x'lik yol alacak. Bakalım nereye gelecek? bir, iki, üç, şöyle pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen geri dönecek. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yedinci istasyona gelir. Doğru seçenek C'dir.